Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sayın arkadaşlar, Doğa Gezgini kanalına hoş geldiniz. Bakın size gene bugün farklı bir doğa harikası gene. Şu parıltıları görüyor musunuz arkadaşlar? Muazzam bir çöl gülü. Kalsit oluşumu. Kireç taşı tabakası. Evet arkadaşlar, bir kalsit kristal damarı böyle. Bakın yukarı topraklarda da az da olsa var. Tuz mu diye dilime değdim ama değil. Tahminimde yanılmadım. Kalsit. Bakın arkadaşlar. İşte size bir doğa harikası daha. Doğanın yarattığı. Bakın damara. Şuradaki güzelliğe, ışıltıya. Bunlar temizlenince daha da güzel gözükecek. Üst taraflarda yağmur yağmış arkadaşlar. Altındaki topraklar inmiş, böyle köprü vazifesi kurmuş sanki.
Tabi dediğim gibi yine bir iş makinesinin yol ağzında açmış olduğu bir şu güzelliğe. Aynı cam sesi veriyor arkadaşlar. Bakın böyle bir altında farklı bir toprak damar yapısı var. Bu damar böyle bayağı 500 metreye yakın gidiyor arkadaşlar. Tabi toprakta hep kristal kırıntıları ve parlamaları bakın arkadaşlar. Sanki diaspora andıran bir parlaklığı var bunun. Ama çok küçük bir oluşum. Bakın aradaki kumlar bile farklı. Kat kat, tabaka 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 oluşmuş. Karşıdan geçerken gözüme ışırladı. Dikkatimi çekti bakın arkadaşlar. Nasıl bir tabaka oluşturmuş burada. Aynı tuz ve kireç rengini almış. Size daha nice güzellikler sunmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.